İstediğimiz kadar eğitimli, istediğimiz kadar nitelikli olalım, istediğimiz kadar kendimizi yetiştirelim ve ispatlayalım. Birileri için her zaman yetersiz kalacağız. on beş Temmuz benim için kişisel hayatımda ve kişisel hikayemde bir özgürlük mücadelesiydi. O geceyi meydanlarda geçirdiğim için çok gurur duyuyorum kendimle. İnsanların bütün bakışlarını üzerimde hissettiğimde ne kadar farklı bir algının kurbanı olduğumu fark ettim.
Sizce Türkiye'de İslamofobi var mı?
Kesinlikle var. Bence Türkiye'de daha fazla var. O röportajlar yayınlanmayabilirdi, yapılmayabilirdi ama oradaki gayenin, altta yatan gayenin ben farklı olduğunu düşünüyorum bazen. Ben sanırım yine azınlık mensubu olarak büyüdüğüm ve oğlumu ilkokul çağlarında Almanya'da büyüttüğüm için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendinin, milliyetinin ve hikayesinin bilincinde olsun. Genç yaşıma ve çok genç olmama rağmen çeşitli linçlere ve nefrete biraz maruz kaldım orada. Benim için daha acısı buna Türkiye'de maruz kalmak oldu açıkçası. Beyin kanaması geçirdiği ve oradan eser kaldığı için hiçbir zaman tam olarak eskisi gibi olmadı. Hep daha kötüye gitti ne yazık ki. Benim onu düşünmediğim bir günüm yok. Çünkü benim aslında üç evladım var ama biri cennette diye hep hayal ediyorum.